Dördüncü sınıf, ikinci dönem ikinci yazılı sınavı İnsan Hakları ve Demokrasi dersi. Şimdi sorularımızın cevaplarını yukarıdaki tablodan arayacağız. Bunları bulup aşağıdaki boşluklara tek tek yerleştireceğiz. Toplam on iki tane kelimemiz var. Burada da on iki tane boşluğumuz var. Bildiklerimizi yazacağız. Sınavda olduğunuz zaman önce bildiklerinizi yazın, sonra kalanlar arasından bilmediklerinizi yerleştirirsiniz. Şimdi bakalım. Bire bakalım. Özgürlüklerimiz nokta nokta değildir. Olumsuz bir ifade var. Değildir. Olumsuz bir ifade olması lazım. Olumsuz bir ifade arayacağız burada. Uzlaşı olumlu, eşit olumlu, hak olumlu, öncelik sınırsız. Evet. Burada sınırsız, yani olumsuz bir durum gelecek. Bunu kısıtlaması lazım. Özgür, özgürlüklerimiz sınırsız değildir olacak. Çünkü özgürlükler sınırlıdır. Buraya sınırsız gelecek. İkiye baktığımız zaman herkesin nokta nokta ve nokta nokta vardır. Olumlu iki tane e, durum bakacağız. İki olanları sona bırakabilirsiniz. Sorunları çözerken nokta nokta içinde olmalı. Olumlu bir durum ve nokta noktadan kaçınmalıyız. Yani olumsuz bir durumdan kaçınacağız. Şimdi sorunları çözerken e, nasıl olmalıyız? Uzlaşı olabilir. Eşit, ilgisiz, hak ilgisiz, öncelik ilgisiz, eşitlik uymuyor, güven bu aralığa uymuyor, şiddetten olumlu bir durum. Sorunları çözerken içinde olmalı. E, bu da uymuyor. Özgürlükleri de uymuyor. Adil, yasalar, adalet uymuyor. Sadece uyan uzlaşı. Sorunları çözerken uzlaşı içinde olmalı. Tek tek koyarak uyup uymadığını ve e, cümlede nasıl bir anlam içeriyor, olumlu mu olumsuz mu ona göre şey yapacaksınız, değerlendirme yapacaksınız. Öz, sorunları çözerken uzlaşı, uzlaşı içinde olmalı ve kaçınmalıyız. Neyden kaçınacağız? Kötü bir durumdan, yani şiddetten kaçınacağız. Geçelim diğerlerine. Eşitlik, kurallar ve nokta nokta ile güvence altına alınmıştır. Bakalım eşitlikler, e, kurallar, toplumun koyduğu kurallar var. Bir de yazılı kurallar var. Toplumun koyduğu kurallar, yazısız kurallar, bir de e, yazılı olan kurallar var. Bunlar biz yasa diyoruz. Bakıyoruz, yasalarla güvence altına alınmıştır. Yani eşitlik kurallar ve yasalar ile Güvence altına almıştır dedik ve işaretledik. Hastanelerde acil durum olanlara ne yapacağız? Yani adamın durumu bizden çok daha acilse ona öncelik vereceğiz. Çünkü aciliyet önem gerektirir. O yüzden öncelik diyeceğiz. Geçelim diğerlerine. Yasalar önünde kadın ve erkekler her zaman, kadın ve erkek derken burada ikisini karşılaştırıyor. Her zaman bunların eşit olduğundan bahsediyor. Yani eşit olmalıdır. Eşit, eşitlik var. Burada gelen kelime olmalıdır olduğu için eşit olmalıdır. Şimdi nokta nokta herkese eşit fırsatlar tanınması ve özel ayrıcalıkların olmaması durumudur. Kanallar arasında değerlendirme yapıyoruz. Eşit fırsat. Burada da eşitlikten bahsediyor. Eşit olma durumundan bahsediyor. O yüzden buraya eşitlik gelecek. Yani eşitlik, herkese eşit fırsatlar tanınması ve özel ayrıcalıkların olmaması durumudur. Eşitlik kavramını açıklayan bir ifade olacak, olmuş oluyor. Eşitlik. Yani eşitlik kavramını açıklıyor. Eşitlik diyor, herkese eşit fırsatlar tanınması ve özel ayrıcalıkların olmaması durumudur. Şimdi kanallar arasında diğerlerini seçmeye devam ediyoruz. İnsanlar yaşanan bir durumun nokta nokta olup olmadığını sorgulamalıdır. Ee, burada hak kaldı, güven kaldı, özgürlükleri kaldı, adil, adalet. Şimdi diğerlerinden ne gelebilir onlara bakacağız. İnsanlar yaşanılan bir durumun nokta nokta olup olmadığını sorgulamalıdır. Burada adil gelecek buraya. Adil olup olmadığını sorgulayacak. Haklının hakkını almasına, haksızın da cezalandırılmasına adalet denir. Buraya da adalet gelecek. Korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma bağla ve bağlanma duygusuna, buna ise güven deniyor. Güvenin tanımını yapmış burada.
Evet, kelimelerimizi yerleştirdik. Bu şekilde tek tek karşılaştırma yaparak önce bildiklerinizi yapıyorsunuz. Sonra e, tek tek icabında ikiye düştüğü zaman yerine koyuyorsunuz. Uyumlu mu, uyumsuz mu? Yani cümle bütünlüğünü sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Kontrol ediyorsunuz. Şimdi en son kalanlara bakalım. Hak kaldı, özgürlükleri kaldı. O zaman bu ikisi e, kullanılacak. Herkesin hak ve özgürlükleri vardır. Evet, olumlu. Çünkü herkesin böyle bir durumu var. Herkesin hak ve özgürlükleri vardır. Evet, bu şekilde tüm kelimeleri yani yerleştiriyorsunuz. Problem yaşadığınız zaman bildiklerinizi yerleştirin. Sonra bilmediklerinizi en sona bırakın. Yerine koyun. Uyumlu mu, uyumsuz mu? Kontrol edin. Bölüm B'de ise yine bazı kavramlar vermiş. Uzlaşı, hoşgörü, özgürlük, sorumluluk, adalet. Burada da açıklamalar vermiş. Hangisi hangisinin açıklaması onu yazacağız. Artık buraya hangisi geliyorsa onu yazacağız. Birinciye bakalım. Başkalarına zarar vermeden istediğini yapabilmektir. Bu özgürlüğün açıklaması oluyor. Özgürlük, yani senin özgürlüğün başkalarının sınırına kadar olmuş oluyor. O yüzden cevabımız özgürlük olacak. Evet, özgürlüğü bulduk. Her şeyi anlayışla karşılayarak olabildiği kadar hoş görme durumu. Bu hoş görme, hoşgörü. Zaten hoş görme geçiyor burada. Hoşgörü. Kanunlarla belirlenen emir ve yasakların herkes için aynı olması. Zaten kanunlardan bahsediyor. Kanunlardan bahsediyor. Kanunların, emir ve yasakların herkes için aynı olması, bu adalet oluyor. Karşılıklı anlayış ve hoşgörü ile oluşturulan ortam. Yani karşılıklı bir ortam. Bu karşılıklı ortamda insanlar karşılıklı anlayış ve hoşgörülü durumu var. Burada bir uzlaşı var.
En son kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesidir. Mesela öğrencinin ödevini yapması, e, babanın kazanıp e, eve yiyecek, içecek ya da evin diğer maddi giderlerini karşılaması, annenin mutfağa girip e, yemek, aş yapması, bunlar nedir? Birer sorumluluktur. Evet, böylece bu bölümü de bitirmiş olduk. Şimdi diğer bölümlere geçelim. Bu bölümde doğru yanlış sorularımız var. Doğru ise D, yanlış ise Y yazacağız. Şimdi tek tek okuyalım. Ödevleri yapma, ödevlerimi yapmak benim sorumluluğumdur. Ödev kime aitse o yapacak. Ödev bana aitse ben yapacağım. Bana ait değilse ben yapmayacağım. Fakat ödev bana aitse benim yapmam lazım. O yüzden bu bana ait olan bir sorumluluk olmuş oluyor. Yani doğru. İkiye bakalım. Kötülüğe iyilikle cevap vermeliyiz. Evet, kötülüğe kötülükle cevap verirsek toplum iyice bozulur. Yani kötülüğe nasıl cevap vereceğiz? İyilikle. Çünkü karşı taraf yanlışını anlayabilir. Yani anlaması da önemli değil. Kötülüğe kötülükle cevap verilmez. Yani bu ifade de doğru. Ödevlerimizi yapmak çevreye karşı sorumluluklarımızdandır. Ödevlerimizi yapmak çevreye karşı sorumluluklarımızdandır demiş. Şimdi bu bizim bize kendimize karşı, hocamıza karşı, ailemize karşı bir sorumluluğumuz, ödevlerimizi yapmamız. Yani bu ifade yanlış olmuş oluyor. Bu ifade yanlış. Ön yargı her zaman olumsuz bir düşünce diyor. Ön yargı kişileri tanımadan onlar hakkında karar vermek. Bu insan tanımıyorsunuz, birisini gördünüz. Bu insan e, nedir? İyi bir insan değil diye karar verdiniz ya da kötü bir insandır diye bir ön yargı oluştu ya da e, çok anlayışlı bir insan değildir diye bir ön, ön yargı oluştu ya da ne bileyim bu şekilde çok anlayışlı birisi diye belki çok fazla tanımadan bir ön yargı oluştu. E, dolayısıyla insanları tanımadan insanlar hakkında karar vermek olduğu için olumsuz bir düşüncedir demiş. Evet, olumsuz bir düşünce doğru. Gerekli şartları taşıyan herkes oy kullanmalıdır. Oy kullanmak bir sorumluluk olduğu için doğru bir ifade. Çocuklara sahip olduğu hak ve özgürlükler ülkeden ülkeye değişir.
Çocukların sahip olduğu hak ve özgürlükler ülkeden ülkeye yani çok fazla değişmez ama değişen kısımları da var. Dolayısıyla bu ifade nedir? Doğru bir ifadedir. Yani biraz çelişkili olabilir bu e, seçenek. Çünkü her ülkede haklar elbette değişiyor. Eğitim sistemi de değişiyor. O yüzden e, hani bir çocuk bir, e, bir başka ülkede ödevini yapmadığı zaman ceza verilirken başka bir ülkede ceza verilmeyebilir. Yani farklı durumlar olabilir. Yani ülkeden ülkeye değişir. O yüzden e, doğru ifademiz. Fakat genel olarak çocuk hakları eşittir. Yani ama ufak tefek değişiklikler vardır. D, e, yedi. Büyüklerle çocukların sorumlulukları farklıdır. Elbette bu da doğru. Çünkü büyükler, anne baba büyükler olarak mesela örnek vermek gerekirse e, bütün sorumlulukları üzerine alır. Çocuklar ise ödevlerini yapmak, derslerine çalışmak, e, küçüklerine, büyüklerine karşı saygılı olmak. Bunlar nedir? Sorumluluklarıdır. Trafik polisi kırmızı ışıkta geçen kişilere ceza yazar. Evet. Trafik polisi kırmızı ışıkta geçen kişilere, araçlara ne yapar? Ceza yazabilir. İfademiz doğru. Haksızlıklar adalet ve eşitliğe duyulan güveni sarsar. Haksızlık olduğu zaman güven duygusu sarsılır. Bu da doğru. Fakir insanlar tedavi edilmemelidir. Herkes tedavi edilmeli. Bu yanlış bir ifade. Saçımızın, gözümüzün, tenimizin rengini ve şeklini doğarken biz seçmeyiz. Evet, bu renkleri, saç rengini, göz rengini, ten rengi bu genetik olan bir şey. Anne babadan gelir. O yüzden biz seçmediğimiz için ifade doğru olmuş oluyor. on iki. Tüm insanların zengin olması mümkündür demiş. Bu ifade yanlış. E, tüm insanlar zengin olamaz. E, bazı insanlar zengin. E, daha doğrusu zenginlerin sayısı az, e, orta sınıfın sayısı fazla, fakirlerin sayısı da ne oluyor? Fazla olmuş oluyor. Çünkü bir düzen içerisinde olduğu için bu zaten sürekli bir değişim içerisinde. E, yani insanlar bugün zenginse yarın e, fakirleşebilir. E, bugün fakir ise yarın ne yapabilir? İşleri güzel gider, geliri düzelebilir, yani zenginleşebilir. Kıyafetlerimiz bizim gerçekte kim olduğumuzu anlatmaz. Bu da doğru çünkü kıyafete bakarak kişiler hakkında e, yargılama yapamayız. Kişiler hakkında yargılama insanları tanıyarak yapılır. Kıyafet e, bir kimse hakkında gerçek bilgileri vermez. on dört. Farklı ihtiyaçlar ve özellikler farklı hakları gerektirir.
Şimdi ihtiyaçlar farklı olduğu için bunlara karşılık gelen haklar var. Bunlar da farklı olur. Çünkü insanların ihtiyaçları farklı, bitmez. Yani ama e, yani farklı hakları getirir. Doğru bir ifade. Kadınlar erkekler yasal hakları bakımından eşit değildir. E, kadınlar ve erkekler e, yasa önünde eşittir. İfade yanlış. Bir ailede anne baba ve küçük çocukların tabaklarına aynı miktarda yemek konmalıdır demiş. Bu ifade yanlış çünkü anne baba bünyesi daha büyük olduğu için onlar için yemesi gereken miktar daha fazla. Çocukların bünyesi daha küçük olduğu için onlar için yemesi gereken miktar daha az. O yüzden eşit aynı miktarda yemek konmamalı. Kimin ne kadar ihtiyacı varsa o kadar konmalı. on yedi. Eşit olan her şey adildir. Her şey adildir değil. Yani eşit olan her şey adil değildir. Bu ifade yanlış bir ifade. Ailede herkes her konuda eşittir. Evet, ailede bir eşitlik var mıdır? Bunun, e, aileden aileye değişebilir. Yani her konuda herkes eşittir diyemeyiz. Mesela baba, e, babadan mutfağa girip yemek yapmasını bekleyemezsin. Eşit dersen, yani ailede herkes eşit dersen, babanın da gelip ne yapması lazım? E, mutfakta yemek yapması lazım. Ama babadan bunu bekleyemezsin. Ya da baba git yemek yap. Kimse demez. Neden? Çünkü e, ailede her şey eşit değil. Yani sorumluluk bakımından annenin görevi mutfak işleri, babanın görevi ailenin maddi sorunlarını halletmek. Yani maddi parasal sorunlarını halletmek. Dolayısıyla çocuktan da ne bekleyemezsin? Git e, mutfak işlerini sen yap ya da git para kazan diyemezsin. E, ailede herkes o yüzden eşit değildir. İfademiz nedir? Yanlıştır. Yani her konuda eşitlik olmaz. Herkesin görevleri farklı olduğu için, herkesten beklenilen davranışlar farklı olduğu için çocuktan, e, anne babadan beklenen şeyleri bekleyemezsin. Anne babadan beklenen şeyleri de çocuktan bekleyemezsin. Dolayısıyla e, ailede her konuda eşitlik yoktur. İfademiz yanlış. Aşağıdaki çoktan seçmeli sorularda doğru cevabı yuvarlak içeriğine alınız.
Sınıfça bir aile gibiyiz ifadesindeki aile benzetmesi ile aşağıdakilerden hangisi kastedilmiş olabilir? Burada aile derken birlikte, beraber aynı işleri yapıyoruz. O kastedilmiş. A. Sınıftaki sevgi, saygı, birlik ve beraberlik olabilir. B. Sınıftaki öğrenci sayısının fazlalığı. Fazlalığı azlığı ile ilgili değil bu durum. C. Sınıftaki tüm öğrencilerin çok başarılı oldukları, herkes başarılı olmak zorunda değil. D. Hepsi. Buradaki cevabımız sınıftaki sevgi, saygı ve birlik ve beraberlik. Bu birlik ve beraberlik aile duygusunu uyandırmış. iki. Aşağıdakilerden hangisi bir ilköğretim beşinci sınıf öğrencisinin evde alabileceği sorumluluklardan biri olamaz? Yani her çocuk her sorumluluğu alamaz. A. Her sabah yatağını düzeltmek. Düzeltebilir. beşinci sınıfa gelmiş, yaşı büyümüş. El becerisi kazandığı için bunu yapabilir. B. Okul dönüşü okul kıyafetlerini düzgün bir şekilde dolaba asmak. Bunu da yapabilir. Çünkü el becerisi geliştiği için, boyu da uzadığı için dolabı açıp kendi eşyalarını yerleştirebilir. C. Yemek için masanın hazırlanması ve toplanmasına yardım etmek. beşinci sınıfa geldiği için yani bunları yapabilecek durumda. Çünkü eşyaları taşıyabilir. D. Evin alışverişini yapmak. Alışveriş yapamaz. Çünkü alışveriş büyük e, taşıma işi olduğu için alışveriş taşıma işi kuvvet gerektiren bir iş. Alışveriş aynı zamanda hesap gerektiren bir iş olduğu için bunu yapamaz. Cevabımız D seçeneği olacak. Yani diğerlerini yapabilir. Cevabımız D seçeneği.